Karadağ'dayız şu an. Havalimanına geldik. Renault en baştaki, yani şuradaki. Fiyatı biraz yüksek ama güvenilir. Ondan sonra onun yanındakiler çok güvenilmez herhalde yerli firma olduğundan. Orada hiç insan yoktu. Şu en baştakinde çok insan var diye birkaç kişiye de sorduk. Güvenilirmiş. Arabaları çok kaliteliymiş. Bir de depozite almıyorlar. Kimi arabalarda tabii lüks olanlarda alıyorlar. Ama fiyatı bayağı uygun. Yani buradan şimdi biz Peugeot 2008 aldık. Onunla burada Clio'nun fiyatı aynıydı. Ve daha uygun. Bir de en başa gittik şuradaki yere. Onların fiyatı baya baya uygundu ama çok güvenilir değildi. Sonra bize gıcık oldular herhalde. Telefon sim kartını oradan almıştık. Arabayı sorduk ama almadık. O da bizi Renault'a yönlendirdi. Siz en güzeli oradan alın dedi. Bizi sevmedi biraz. Ama biz şu an şuradan aldık. Bir de şöyle bir şey oldu. Cash verirsek %28 iskonto yapıyorlar. Hem fiyatta uygun oluyor. Sonra bir daha pazarlık yaptım. Bir 10 dolar daha indi. Bir de ne diyecektim? Bir de şey vardı. Renault'da mesela 1000 miydi? Yani yüklü bir miktar şey istediler. Depozito istediler. Ben de onu vermedim. Ama burada şey yaptılar. Kredi kartı bilgilerimi aldılar. Bir radar falan cezam veya park sorunum olduğunda direkt kredi kartımdan geçecek burada. Depozito değil, sadece benim kredi kartı bilgilerimi yazdık. Bir de 3 günlük 6000 liraya denk geldi. Evet, şimdi arabamız gelmiş. Bize bir telefon verdiler. Kendiniz çekebilirsiniz videoları diye. Arabanın sağını solunu çekeceğiz. Araba bayağı güzel görünüyor ama. Bakalım. Evet, arabamız bu.
That is for service, just for service. It was on service few days ago, so they didn't reset it.
Servis ışığı yanıyor.
Bakımı gelmiş 42 binde, 42.213. Arabamız geldi. Arkadaşlar yardımcı oldu. Bir servis ışığı yanıyordu. Onu sordum neden oluyor diye. Bakımı gelmiş galiba. Onları da tabii video kaydını aldık. Arabanın önden bir herhalde bir darbesi var. Ön plaka falan biraz yıpranmış. Bir de şuralarda çizikler var. Gelir gelmez daha önce de videolardan görmüştüm ben de. Etrafını falan çekin detaylıca diyorlardı. Onları çektik. Adama da söyledik. Onun da elinde kanıt olsun diye. Başka herhangi bir sorunumuz yok şimdilik. 42 binde canavar gibi bir arabayı aldık. Şu araba şu an günlük 2000 liraya gelmiş oluyor bizim paramızla.